Ama salonun politikası gereği gerçekten.
Kapalı bir alan şimdi bir patlasa salona zarar.
Evet.
Yani bizlik bir sıkıntı yok yoksa.
Evet.
Hocam baylar.
Patlayacak bunlar, patlayacak. Kim? Sikerim kim kimler.
Korkan varsa şimdi siktir olsun gitsin lan.
Bakın böyle bir şey yapmaya gerek yok.
Korkumuz da yok.
Aşağıda çok
Yani aşağıda bir toplantı var farkındaysan.
Ne oldu lan?
Kafadan kontaks, parlayan Nike. Kontak sarman, ben değil Mike.
Oğlum bura benim lan.
Sokaklar fight, pump action, lever, shotgun type. Hip hop der ki dik dur, garibi ezme. Arabı sik ama şarapla gezme. Sen para yatırırken patlat vezde. Kelebek vadisinde uzaylı teyze. Kafayı yakmışsın dramı bezle. Götün güzelse bakmıyoruz face'e. Neyse neyse dünyadan varsa. Kasabalı bir hanede yakıyor arsa. Varsa yersin Edirne'den Kars'a. Uğur getirdi bize beş yapraklı sarsa. Uğursuz meyve narsa şaşmam. Adilik yapma lan haddimi aşmam. Nasılsın başkan? Bahsetmem aşktan. Amsterdam değil Antalya Kaş'tan. Mikrofonumun kalbi harbi taştan. Şamil Oymak ve Çağdaş Başkan.
Cephanelik ila.